Samsun'da Samkart gişesi önündeki uzun kuyruk, vatandaşları adeta isyan ettirdi. Samsun'da Samkartlarına H E S kodu tanımlatmadan yolculuk yapamayan vatandaşlar, gişe önünde uzun kuyruklar oluşturdu. Kuyruklarda sosyal mesafe sağlanamazken, vatandaşların birçoğu duruma isyan edip, gişe ve personelin arttırılması gerektiğini belirtti. Cumhuriyet Meydanı Tramvay İstasyonu önündeki Samkart Başvuru ve Danışma Merkezi önünde oluşan kuyruklarda sosyal mesafe sağlanamazken, görüntüler bu kadarına da pes dedirtti. Samsun Canlı Haber T V'ye konuşan vatandaşlar, uzun süre bekledikleri için tepkilerini dile getirdi.
Kaç saatten beri burada bekliyorsunuz?
Saat bir buçuktan beri sıra gelmedi, bekliyoruz. Memur, memur iki tane şey yapmışlar. Sabahtan beri bir saatte de sistem bozuk. Memuru mu yok bunların, ben anlamadım öyle bir.
Bu konu hakkında ne söylemek istiyorsunuz?
Vallahi yani şeyim yani vatandaş bile yazık, günah.
On bir buçukta tamam dediler. Gittim, geçersiz çıktı şeyde. Aynı bu durum böyle.
Kaç saatten beri burada?
Ben yarım saat oldu, almadı ki otobüs. Otobüs almadı ki geçersiz diye. Ya tamam dediler sabahına. Ha, bir saate geçiyor. Bekleyen de abla, ben fakülteye geçeceğim şimdi bir saate.
Vallahi sekizden beri buradayım ben.
Buradaki düzen
Ha. Hiçbir şey yok. Yok düzeltme falan. Sıfır. Her şey sıfır. Memnun değilim hiç. O kadar. Tek kelimeyle.
sıcağın anında.
Ha, başka bir şey sormaya lüzum yok. Sabah sekizden beri buradayız. Daha ne kadar bekleyeceğiz hiç belli değil. Şimdi de sistem yok. Her şey bitik burada, o kadar.
Canım ben ne zaman gittim? Saat üçten sonra galiba. Hatırlamıyorum çünkü çok karabalıktı. Yakınlaştım, sistem gitti. Şimdi de duruyorum böyle.
Sıcakta bekliyorsunuz.
Adam yoruldu anlatmaktan. Böyle yaparsınız. Numara yaz, karta numaramız verdi bize. Orada geçiyor. Bazıları görünmüyor ya. Evde de yapabilirsin diyor. Yoruldu adam konuşa konuşa konuşuyor, anlatıyor. Böyle yapın, şöyle yapın.
Bir, bir buçuk saattir bu sıcakta bekliyoruz. Ve beklediğimizde sonuç vermiyor. Neden? Sistem hatalı. Kendimiz de giremiyoruz. Ne yapalım? Tramvaya da binemeyeceğiz. E gideceğim yerde dolmuşa da uzak, tramvaya da uzak. Otobüsle gitsem otobüs de H E S kodu istiyor. Ne yapabilirim? Evet, sonuç alınamıyor ve gideceğim yere şimdi nasıl gideceğim? Dolmuş çok uzak. Ne yapabilirim? Buna bir çözüm istiyorum.
Burası burası. Ta kuyruk orada ya. Olacak şey mi bu? Neymiş? Samkart'ta H E S kodu alınacakmış. Neymiş efendime söyleyeyim? Doldurulacakmış. Yazıklar olsun yani. Böyle olmaz. Bu kadar sıcağın altında insanlar böyle bekletilir mi? Bir buçuk saattir buraya geldim ben. Bir kere geldim, doluydu böyle. Giremediğim için eve gittim. Tekrar geldim. Yani ücret ödüyorum. Önemli değil, ücret ödeyeyim. Ona da almıyorlar.
Ka- Ne zamandan beri burada bekliyorsunuz?
Ben daha yeni geldim ya.
Ama güneşin alnında sonuç olarak bir sıra var.
E olabilir. Olabilir. Biz sabırsız insanlarız ya. Olabilir ya. Yani biz hemen hop dedi hoplayacak mıyız? Sonra hayır kardeşim bir dakika.
Olabilir dediğimiz müddetçe böyle bekleyeceğiz burada. Bekleyeceğiz. Ya
Vatandaşın başına herkese devlet bir memur dikerse eyvallah. Memurunu dikmiş buraya.
Bir buçuk milyon Samsun.
Ha.
Bir tane büfer koyulmaz. Dağıtılır.
Koymuş kardeşim. Orada da var ama işlem yok. Ben oradan geldim.
Ya Allah Allah.
Şimdi kafadan konuşuyoruz. Bilip bilmeden konuşmayacağım.
Ya biliyorum ben.
Ya bilmiyor musun?
Bildiğim için konuşuyorum. Sen bilmiyorsun.
Bilmiyorsun.
Ben biliyorum.
Ben biliyorum. Hepsini biliyorum ben.
Bir buçuk milyona iki tane büfe yeter mi?
Farkındayım.
Yetmez.
Yetmez mi?
Yetmez tabii.
Memurda suç.
Ya memur da niye suç ki ya?
Ya niye suç kardeşim?
Memur sıraya insan alıyor.
İşini düzgün yapsın.
Dağıtsın büfeleri kardeşim. Şehrin içine dağıtsın.
Allah Allah.
Her yere dağıtsın. Böyle bir şey olmaz ya.
Çok rahatsız olduk ya maşallah ya. Abi getirelim başka birini kuralım başımıza da şey yapsın bize.
Başka biri yapacak mı?
Yapar.
Yok.
Bekle de yapar.
Yapmaz efendim. Bu böyle, bu, bu Samsun böyle kurulmuş, böyle devam edecek.
Bekle de yapar. Her yer böyle gülüm. Her yer böyle.
Biz bu insanlar kaderlerine razı olsunlar.
Ben ben Kıbrıs'tan geliyorum. Bak ben Kıbrıs'tan geliyorum. Kıbrıs'ın hükümeti buradan daha beter. Biliyor musun sen bunu?